Ben Mardin Artuklu Üniversitesi Spor Bilimleri
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Mardin Artuklu Üniversitesi
Merhabalar, ben Özlem Orhan, MardinArtuklu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi.
Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Mardin Artuklu Üniversitesi Nusaybin Neriman ve Celal Özel Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Yüksekokulumuz Mardin'in tarihi ve kültürel zenginlikleriyle bezeli Nusaybin ilçesinde öğrencilerimize hem akademik hem de sosyal anlamda eşsiz fırsatlar sunan bir eğitim yuvasıdır. Okulumuzda dört dinamik program bulunmaktadır. Dış Ticaret, Halkla İlişkiler ve Tanıtım, Kültürel Miras ve Turizm, Turizm ve Seyahat Hizmetleri. Bu programlar sektörlerin ihtiyaçlarına yönelik uygulamalı eğitimlerle kariyer yolculuğumuzu şekillendirmemize olanak tanır. Temel İngilizce ve mesleki İngilizce derslerimiz küresel dünyada rekabet avantajı sağlayan dil becerilerimizi güçlendiriyor. Ayrıca seçmeli dersler ve atölye çalışmaları kişisel ilgi alanlarımıza göre kendimizi geliştirmemize imkan sunuyor. Yüksekokulumuz uluslararası fırsatlarda fark yaratıyor. Erasmus Plus değişim programları sayesinde yurt dışında eğitim alma ve staj yapma şansına sahibiz. Bu programlar farklı kültürleri tanıma, uluslararası iş ağları kurma ve mesleki deneyim kazanma açısından benzersiz bir deneyim sunuyor. Örneğin bu yıl bazı arkadaşlarımız Avrupa'daki prestijli kurumlarda staj yaparak kariyerlerine güçlü bir başlangıç yaptı. Her dönem düzenlenen sektör ziyareti etkinlikleri öğrencilerle sektör temsilcilerini bir araya getiriyor. Bu etkinliklerde önde gelen firma ve şirketlerle birebir görüşme imkanı buluyor. İş ve staj fırsatlarını yakından tanıma şansı elde ediyoruz. Kariyer planlamasında bize rehberlik eden bu etkinlikler mezuniyet sonrası iş dünyasına geçişimizi kolaylaştırıyor. Öğrenci topluluklarımız Nusaybin Neriman ve Celal Özel Meslek Yüksekokulu'nun en canlı yönlerinden biridir. Nisibis Akademi Öğrenci Topluluğu gibi oluşumlarla projeler üretiyoruz. Bu projeler hem sosyal sorumluluk bilincimizi geliştiriyor hem de ekip çalışması ve liderlik gibi beceriler kazandırıyor. Benzer şekilde kültürel miras ve turizm odaklı projelerimizle Mardin'in eşsiz değerlerini tanıma ve koruma fırsatı buluyoruz. Kampüsümüz modern olanaklarıyla sosyal ve akademik yaşamı destekliyor. Kütüphane, bilgisayar laboratuvarları, spor sahaları ve sosyal alanlar hem ders dışı etkinlikler için hem de uygulamalı dersler için nitelikli bir ortam sunuyor. Ayrıca Mardin'in tarihi dokusu ve Nusaybin'in kültürel zenginlikleriyle kampüs yaşamına eşsiz bir renk katıyor. Sosyal geziler ve faaliyetler Nusaybin Neriman ve Celal Özel Meslek Yüksekokulu'nda öğrenci hayatının en keyifli yönlerinden biridir. Öğrenci topluluklarımız ve okul yönetimimiz tarafından düzenlenen gezilerle Mardin'in tarihi ve kültürel mirasını keşfediyoruz. Ayrıca çevre illerde düzenlenen kültürel turlar ve doğa gezileriyle hem stres atıyor hem de bölgenin doğal güzelliklerini keşfediyoruz. Yerleşkemiz ve üniversitemiz kampüsü içerisinde düzenlenen sosyal faaliyetler de bir o kadar renkli. Üniversitemizde düzenlenen bahar şenliklerinde konserler, Yarışmalar ve kültürel sergilerle bir araya geliyoruz. Ayrıca kariyer seminerleri, kültürel atölyeler ve spor turnuvaları gibi etkinliklerle kampüs hayatı her zaman hareketli. Bölümlerimizi tercih eden arkadaşlarımıza sesleniyorum. Mardin Artuklu Üniversitesi Nusaybin Neriman ve Celal Özel Meslek Yüksekokulu sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda bir yaşam deneyimi sunuyor. Ticaretin, turizmin ve kültürün kadim şehri olan Mardin'de Nusaybin'in sıcak ve samimi atmosferinde okumanın ayrıcalığını yaşayacaksınız. Bizler güçlü bir akademik kariyerin ve unutulmaz bir üniversite deneyiminin kapılarını aralamak için Mardin Artuklu Üniversitesi'ni tercih ettik. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.